Bu bahsettiğin gölge yanlar senin sözleşmende geçmen gereken setler olarak dizayn etmişsin. Demişsin ki ben bu Matrix'te, bu madde bedende, bu enerjisel formda bu bende oluşmuş. Anlatabiliyor muyum? Ve sen bunlardan arınma haritası çiziyorsun kendine. Senin dışsal senaryonda herhangi bir rolün yok. İçsel reaksiyon mekanizması olarak rolün var. Ya Doğukan, şimdi bak burada bir enerji içeceği var. Bu enerji içeceğinin içerisindeki, pardon enerji içeceği değil bu, portakalı fazla koymuşlar. Ve ben açtım, açar açmaz içindeki asitle birlikte, şahsen bunda asit yok %100 ama üstüme geldi, fışkırdı değil mi? Şimdi ben buna yapabileceğim hiçbir şey yok. Bu benim senaryo. Ama ben şunu öğrendim. Dedim ki bir sonraki aldığımda bu portakal suyu yine aynı etkiyi yapabilir ve benim tişörtüm veya gömleğime dökülebilir. Ertesi gün yine alıyorsun ve sen onu dikkatle açıyorsun ve dökmüyorsun. İşte külli irade, cüzi irade bu. Bilinç. Bunu daha önceden şu şekilde anlattım. Arkadaşlar kar yağıyor. Her yer kar ve çocuklar kar topu oynuyorlar. Ve bu çocuklar otobüs şoförüne kar topunu fırlatıyorlar. Ve otobüs kaza yapıyor. Şoför çünkü sesten korkuyor, panik yapıyor ve kaza yapıyor ve 25-30 kişi ölüyor. Burada çocukların eksik olan şeyi ne? Bilinci. Çünkü çocuk onu hesap etmez. Ama 25 yaşındaki kişi bunu bilir. Çünkü bunu deneyimlemiştir. Anlatabiliyor muyum? Yaşadığınız senaryolar sizlere deneyimlerle bilinç getiriyor ve bu bilinçler de sizi ruhsal olarak yükseltiyor. Ama sen bunu deneyimlemişsen ve hala 25 yaşındayken kar topunu şoföre atıyorsan ve bir kazanın sebebiyeti oluyorsa yallah tekrardan buraya düşüyorsun abi. Anlatabiliyor muyum? İrade, bilinç arkadaşlar. Bunu da size şu şekilde anlattım. Hacivat ve Karagöz bir gölge oyunu değil mi arkadaşlar? Değil mi? Peki Hacivat ve Karagöz'de ipler nasıl oynatılıyor? Yavaş yavaş oynatılıyor değil mi? Çünkü yavaş titreşim var. Sen içindeki krizm ateşi ve bilgiyle yüksek titreştiğin için kimse seni kontrol edemiyor. Yani irade sana geçiyor. Anlatabildim mi arkadaşlar?